Gönder gönder. Evet, Selahattin Bey, öncelikle tebrik ediyoruz. Önemli bir galibiyet. Neler söylersiniz efendim?
Herkese iyi akşamlar. Öncelikle bir dün akşamdan başlamak isterim. Çok önemliydi çünkü dünyadaki bütün büyük camiaları bile kıskandıracak güzellikte, e, kuvvette bir aile toplantısı yaptık. yirmi beş bin üzerinde kongreyimiz, taraftarımız bizimle beraberdi. Bir aile toplantısı yaptık. Kolay olmayan kararlara beraber imza atmaya çalıştık. Bütün konuşmacıları, dünyanın her yerinden gelen taraftarımızı ki bir sürü insanı dün el sıkıştık, sarıldık, öpüştük, muhabbet ettik. Uzak Doğu'dan gelen mi istersiniz? Orta Doğu, Amerika, yani çok gerçekten bambaşka bir camiayız. Çok sevdiğim bir söz vardır. Kan bağı sizi akraba yapar ama sadakat aile yapar diye. Dün gerçekten yani bambaşka bir Fenerbahçe görüntüsü çizdik. Onun için bize güvendikleri için, ki bazı konular söylemesi çok kolay ama karar alması zor konular var. Her karar verdiğimiz konunun içinde başka dinamikler aktif olabiliyor. Onun için bu yol haritasında, bizim güvendiğimiz yol haritasında onlar da bize dün güvendiğini gösterdiler ama bundan sonra da yanımızda olmalarını rica ediyoruz. Hep beraber kol kola, omuz omuza Fenerbahçe kuvvetiyle istediğimiz ortamı sağlamaya çalışacağız ve sağlayacağız. Buna inanıyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum bir kere daha. Bu akşama gelirsek, hiç laf olsun diye söylemiyorum. Son derece güçlü, hem taraftar hem şehir kültürü olan, bireysel çok iyi futbolcu olan ve çok iyi hocası olan bir takımı zaman zaman gerilim hattına düşsek de, o gerilimi yaşasak da kazanmayı bildik. Nasıl bildik? Birkaç hafta önce söylemiştim hatırlarsanız, o eski kırılgan Fenerbahçe'yi arayanlar daha çok bekler diye. Bugün İrfan Can'ımız bir hata yaptı, olabilir, canı sağ olsun. Ne yaptı ama tribün? Önce onu, sonra bütün takımı, sonra teknik direktörümüzü sardılar, sarmaladılar, desteği verdiler ve bütün sinerji bizim lehimize doğru değişti. Ve böyle zor bir maçı, daha doğrusu zorlaşan bir maçı e, alıp yolumuza devam etmeyi bildik. İşte aynı bu son dönem işte hem Avrupa'da hem Türkiye Ligi'nde bu şekilde devam etmemiz bizim için çok önemli. Çok teşekkür ediyorum takıma, teknik direktörümüze ve muhteşem taraftarımıza. Bir konu gene rakip takımımızın başkanı konuşmuş, dolayısıyla bir cevap vermek gerekiyor. Bizim dünkü aile toplantımızdaki konuşulanlarla alakalı Cumhuriyet savcılarını göreve çağırıyorum gibi laflar etmiş. Biz buna pek anlam veremedik çünkü biz daha önce defalarca, örneği olduğu gibi defalarca herkese ispat ettiğimiz gibi bizim başkanımız ve bizim yönetim kurulumuz Bilgiye ve belgeye dayalı konuşuruz. Yani bizde böyle mafyamatik üslup, boş tehdit böyle şeyler yoktur. Onun için dün bizim başkanımızın, tekrar ediyorum, bilgi ve belgeye dayalı konuşan birisi olduğu için ne demek istediğini en iyi o zat biliyordur. Dolayısıyla şimdilik bu kadar da bırakıp konuyu rafa kaldırmakta fayda görüyorum. Herkese bir kere daha çok teşekkür ediyorum. Hem dün hem bugün yani muhteşem bir camia performansı, camia refleksi. Çok teşekkür ediyoruz. Var olsunlar.
Süper Kupa çok merak ediliyor. E, yabancı hakem ve günü değişmezse Fenerbahçe'nin U on dokuz takımına çıkacağını Erol Bilecik açıkladı. E, federasyondan bir geri dönüş geldi mi taleplerinize şu an?
Yani şunu söyleyebilirim. Erol, Sayın Başkan Vekilimiz Erol Bilecik'in söylediklerinin üzerine çok bir şey eklemeye gerek yok. Zaten çok taze taze konuştu. Kararlarımızı masaya koydu. Ee, artık şaşırmamakla beraber ilginç bulduğumuz bir olay var. Şu anda bizim pozisyonumuzda olan, yani Avrupa'da çeyrek finale kadar gelmiş, son on altıyı geçmiş ne kadar takım varsa, hangi ülkedeyse hepsinin maçları ertelendi. Dolayısıyla sırf Fenerbahçe antipatisiyle hareket eden T F F'nin bu yaptığına dediğim gibi artık şaşırmıyoruz. Ama bu kadar vatan millet Sakarya nidaları attıktan sonra işte Avrupa'da bizi temsil eden tek Türk takımı sizsiniz, var olun gibi süslü püslü cümleler ettikten sonra bizlere özel yerlerde e, ısrarla bizim maçımızı tarihini değiştirmemesi ilginç. Çok teşekkür ediyorum.
Bu akşam maç sonu e, otoparkta yaşanan bir gerginlik vardı.
Sağ olun.
Görüntüler düştü sosyal medyaya. Bununla ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Evet, biz onunla alakalı biraz erken konuşmak için o olayın biraz dibine inmek lazım. Daha sonra biz kendi aramızda, kendi aramızdan kastım Sayın Murat Sancak, Sayın Metin Korkmaz, ben, Sayın Burak Kızılan e, olayların bir kısmına şahit, bir kısmına değiliz. E, onun için dibine indikten sonra bir konuşmak çok daha e, sağlıklı olur. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.